Ben Meryem El İcliye. Halep'te 10. yüzyılda usturlap ustası bir babanın kızı olarak dünyaya geldim. Babamdan öğrendiğim bu zanaat hayatımı şekillendirdi. Usturlap, adını duymuş olabilirsiniz. Gökyüzünün sırlarını çözen, zamanı ve yönümüzü bulmamızı sağlayan bir alet. Babam, Bağdat'ta tanınmış bir usturlap üreticisiydi ve dünyanın en eski usturlabını yapan Nastulus'un çırağıydı. Çocukluğumdan itibaren onun yanında çalıştım öğrenmek için çabaladım. Matematik ve astronomiye olan ilgim beni bu alanda daha da ileri götürdü. Bu çabalarım dönemin Halep yöneticisi Seyfüt Devlen'in dikkatini çekti. Sarayına davet edildim ve orada 944'ten 967'ye kadar usturlaplar ürettim. Her biri dönemin en ileri teknolojisini temsil ediyordu. Usturlaplarla geçen hayatım yalnızca benim değil, bilim tarihinde yer etmiş bir dönemin hikayesidir. Tasarladığım aletler o dönemin ihtiyaçlarına cevap vermekle kalmadı, aynı zamanda gelecek nesillere ilham kaynağı oldu. Benim adım, tasarladığım usturlaplarla bilim tarihine kazındı. O kadar ki, 1990 yılında bir asteroide adım verildi. 7060 Al-İjliya. Gökyüzünü anlamak için geliştirdiğim her yenilik, yalnızca bir alet değil, geçmişle gelecek arasındaki bir bağdı.